Değerli misafirler, kıymetli örgütümüz Cumhuriyet Halk Partisi Pendik Belediyesi Başkan Aday Adayı Sayın Tarık Balyalı'nın adaylık açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları adına bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Aramızda iki tane çok kıymetli daha misafirimiz var. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl bir demokrasi şöleni olduğunu gösteren belediye başkan aday adaylarımızdan Yakup Yeter'e öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Diğer bir belediye başkan aday adayımız Deniz Aydemir'e sizlerin huzurunuzda hoş geldiniz diyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzerine Sayın İlçe Başkanımız Niyazi Güneri'yi kürsüye davet ediyoruz.
Sayın siyasi parti temsilcileri, sayın STK temsilcileri, değerli muhtarlarım, sayın vekilim, çok değerli misafirlerimiz, kıymetli basınımız, değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben ilçeye aday olurken, ilçe başkanı aday dönemimde şu sözü vermiştim. Hep beraber Pendik Belediyesi'ni alamazsak bir dahaki kongrede aday olmayacağım.
AK Parti görsün ve duysun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayak sesleri geliyor. Çok güzel olacağını size ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, biz geçen pazar günü bir çalıştay yaptık. Bu çalıştayımızda 170'e yakın partili arkadaşlarımızın, meclis üyelerimizin, il delegelerimizin, yönetim kurulumuzun, birim başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın, belediye başkan aday adaylarımızın, belediye başkanımızın katılımıyla çok güzel bir çalışma yaptık. Tam 20 masa etrafında Pendik'in sorunlarına cevap aradık. Ve bunu da gerçekten güzel bir rapor haline getirdik. Bizi yalnız bırakmayan il başkanımız Sayın Özgür Çelik'e de ayrıca teşekkür ediyorum. 2 gün önce de danışma kurulu toplantımızı yaptık. O da çok güzel geçti gerçekten. Ve önümüzdeki Perşembe günü de örgüt toplantımızı yapacağız. Örgüt toplantımızdan sonra arkadaşlar artık yola çıkacağız. Pendik Belediyesi'ne sosyal belediyeciliği getirmek zorundayız. Bu yetmiyor. İBB'ye de meclis çoğunluğunu getirmek zorundayız. Onun için hepinize görev düşmekte, hepinizi çalışmaya davet ediyorum. Hepinizden teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah güzel bir çalışma olacak. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi Pendik'te iktidar olacak. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Aday aday arkadaşıma başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Ve sözü belediye başkan aday adayımız Sayın Tarık Balyalı'ya veriyoruz.
Kürsü suyu sesim geliyor mu? Ses geliyor mu? Evet, kürsü suyu kutsaldır demişler. O yüzden bir yudum içmeden konuşmaya başlanmaz. Bir soru soracağım. Hazır mıyız? Böyle olmaz. Böyle hazır değilsiniz. Hazır mıyız? Pendik'te iktidar olmaya hazır mıyız? O zaman başlayalım.
İnşallah maşallah bırakmayacağız bu işleri. Elbette ki inşallah diyeceğiz ama çok çalışacağız. Benim için de çok tabii önemli bir gün. Daha buradan biraz yankı yapıyor. Daha bir 15 gün önce Büyükşehir Meclisi'nde konuşmuştum. Orada konuşurken bile bu kadar aslında heyecanlı değildim. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın İlçe Başkanım, il yöneticilerim, ilçe yöneticisi arkadaşlarım, birlikte mücadele ettiğim İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Pendik Belediyesi meclis arkadaşlarım, kadın kolu üyelerimiz, gençlik kolu üyelerimiz, değerli partilerim, sevgili Pendikliler, Pendik'imizin hepsi birbirinden kıymetli değerli basın mensupları, çok sevdiğim, yol arkadaşı olarak kabul ettiğim değerli muhtarlarımız, çok değer verdiğim demokratik kitle örgütlerinin, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli Pendikliler, hem buraya gelerek hem de internet başında bizi izleyen değerli Pendikliler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili ailem, hepiniz hoş geldiniz. 2024 yerel seçimlerine giderken belediye başkan aday adaylığımı açıklayacağım ve üstelik de gerekçelerini ifade etmeye çalışacağım toplantıya hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Değerli arkadaşlarım, uzun bir yolculuktu açıkçası. Yaklaşık 30 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nde aktif siyaset yapıyorum. Bazen kendimi bu partinin içinde doğmuş gibi hissediyorum. Belki babamın ve ailemin siyasetin içinde olması ya da toplumsal olaylara olan ilgim ya da gençliğimdeki siyasi konjonktür veya hayata baktığım pencere benim siyaset olan ilgimi arttırmış olabilir. Bilemiyorum. Ama bildiğim tek şey, sebebi ne olursa olsun yaklaşık 30 yıldır amasız, fakatsız, mazeretsiz ve aralıksız bir şekilde bu parti için mücadele ettiğim, bildiğim tek şey bu gerçekten. Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olduğum 1995 yılından bu yana hiçbir seçimde pasif kalmadım. Bazılarında gençlik kolu üyesi olarak, bazılarında da ana kademede görevli olarak çalıştım. Bu 30 yıl içinde 2019 İstanbul seçimleri gibi başarılı günlerimiz de oldu. Barajın altında kaldığımız aslında kara günler de yaşadık. Siyasi yaşantımda başka bir partide veya başka bir şehirde siyaset yapmadım. Siyasete hiç ara vermedim. Bu partiye hiç küsmedim. 30 yıl boyunca Cumhuriyet Halk Partisi Pendik örgütünün bir neferi oldum ve olmaya devam ediyorum. Gençlik kollarına üye olduğum günden bu yana kadar, 1995 yılından bu yana kadar Pendik Gençlik Kolu Başkanlığı, İstanbul İl Başkan Yardımcılığı, ilçe yöneticiliği ve ilçe başkanlığı görevlerinde bulundum.
Belediye meclis üyesi seçildiğim 2009 yılından bu yana Pendik Belediye Meclisi'nde Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi olarak, Denetim Komisyonu üyesi olarak ve Grup Başkan Vekili olarak görev yaptım. 2014 seçiminden sonra hem Pendik hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis üyesi olarak seçildim. Bu dönem içerisinde yine Plan Bütçe Komisyonu üyeliği ve Denetim Komisyonu üyeliği yaptım. 2017 yılında seçilmiş olduğum Cumhuriyet Halk Partisi grup yönetimiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki grup sözcülüğü görevini üstlendim. 2019 yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partimizin İstanbul seçimlerini kazanmasından hemen sonra Sayın Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partimizin grup sözcülüğünü 4 yıl boyunca devam ettim. Muhalefette ve iktidarda muhtemelen bu partinin sözcülüğünü yapan tek belediye meclisi benim. Tabii bu olay bana müthiş bir tecrübe ve olaylara farklı yaklaşma açısında beraberinde getirdi. Şu anda ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili olarak görev yapıyorum ve İstanbul'a ve Pendik'e hizmet etmenin onurunu yaşıyorum. Değerli dostlarım, aslında bu sürecimi çoğunuz biliyorsunuz. Hatta pek çoğunuz da 30 sene boyunca bu sürece eşlik ettiniz. Peki ben bu hepinizin bildiği bu süreci niye anlattım? Çünkü siyasi ve örgütsel tecrübemle birlikte Pendik ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görev yaptığım süreç içinde edindiğim bilgi, birikim ve yönetim tecrübemle Pendik Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğumu sizlere ifade etmek için bütün süreci anlattım. Değerli arkadaşlarım, Atatürk'ün kurucusu olduğu partinin bir üyesi olarak çağdaş, bilim ve akılla yönetilen bir Pendik için aday oldum. Hepinize saygılar sunarım. Pendik Belediye Başkan adaylığımın yaşadığım bu 30 yıllık sürecin doğal bir sonucu olduğuna inanıyorum. Son bir yıldır sürekli olarak başka ilçelerde aday olacağım şeklinde spekülasyonlar yapıldı. Adalardan aday olacak dediler, Kadıköy'den aday olacak dediler, Maltepe'den, Ataşehir'den ya da başka ilçelerden aday olacağımı söylediler. Ancak bunların hiçbir tanesi doğru değildi. Çünkü siyasi yaşamım boyunca 30 sene boyunca hep Pendik için çalıştım, Pendik'e hazırlandım. Çünkü partimizin Pendik'te iktidar yapmak için bana görev düştüğüne yürekten inanıyordum. Sen grup başkan vekilisin, neden burada aday oluyorsun dediler. Burası Pendik, arada çok fark var dediler. Seçilemezsin, kazanamazsın dediler. Değerli arkadaşlar, söyleyeceklerim çok açık. Ben Pendikliyim. Pendik için, partim için bugüne kadar üzerime düşen görevi yaptım. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. Şimdi bana düşen görevin 30 sene sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne Pendik'te seçim kazandırmak olduğunu bilincindeyim ve buna yürekten inanıyorum. Değerli arkadaşlar, Pendik'te 30 sene sonra Cumhuriyet Halk Partisi seçimi hep beraber kazandıracağız. Ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne Pendik'te seçim kazandırmak için Pendik Belediye Başkanı adayım. Uzun zamandır arkadaşlarımla birlikte Pendik için projeler üretiyoruz. Bunları ayrı bir toplantıda sizlere ayrıca anlatacağım. Ancak sırasıyla önce Pendik Belediye Başkanlığı adayı olarak, daha sonrasında da Pendik Belediye Başkanı olarak Sosyal Demokrat Belediyeciliğin nasıl yapılacağını herkese göstermek istiyorum. Değerli Pendikli dostlarım, yol arkadaşlarım, Pendik'i 30 yıldır yöneten bir anlayış var. Maalesef demekten de geri kalmıyorum burada. Bu süre zarfında Pendik'te hiçbir şey yapılmamıştır diyemeyiz. Elbette ki yapılan işler var. Pendik'te kim bir taşın üstüne taş koyduysa ona teşekkür etmeyi bilmek durumundayız. Bu bağlamda Pendik'in kurucu belediye başkanı Sayın Burhan Kesoğlu başta olmak üzere Pendik'te emeği geçen herkese yürekten şükranlarımı sunuyorum. Aramızdan ayrılanlara da Allah rahmet eylesin diyorum. Değerli Pendikler, biraz sizlere Pendik'ten bahsetmek istiyorum. Pendik'te gerçekten garip bir durum var. Son nüfus verilerine göre Pendik İstanbul'un en büyük 3. ilçesi. Zannedersem de İstanbul, Türkiye'nin de en büyük 6. ilçesi. Yüz ölçümü olarak da yine Pendik İstanbul'un hatırı sayılır ilçelerinden bir tanesi. 9 kilometre sahile kıyı bandı var. 2024 yılı için 4 milyar 800 milyon lira gibi çok ciddi bir bütçeye sahip ve Pendik İstanbul'un üst segment ilçelerinden bir tanesi. Yine ilçemizde havalimanı, marina, liman ve teknokent de var. Demiryolu, şehirler arası yolların tamamı da Pendik'ten geçiyor. Ama Pendik bütün bu tesis ve yatırımlara rağmen hani nüfusu da 3. sırada, Türkiye'de 6. sırada, yüz ölçümünde ön sıralarda falan ya, ama Türkiye'de, İstanbul'da yapılan bütün yaşam endeksi araştırmalarında 15 ila 20. sıra arasında. Yani orta sıralarda bu kadar büyük bir ilçenin nüfusuyla, yüz ölçümüyle, bütçesiyle İstanbul'un önde gelen bir ilçesinin nedense yaşam endekslerinde 15. ila 20. sırada arasında olmasını anlamak mümkün değil. Ama bunun nedenini biliyoruz. Bunun da tek nedeni parti rozetini çıkartamamış, mensubu bulunduğu siyasi anlayışın dışına çıkamamış, Pendik'e gelmesi gereken yatırımları bile bu siyasi anlayışı nedeniyle engelleyen Pendik Belediye Başkanı'dır. Ve onun bu yönetim tarzı. Hatta Pendik Belediye Başkanı bu engelleme işini öyle bir noktaya getirdi ki, kendi seçim vaatleri arasında olan ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği yapması gereken vaatleri için bir tek çivi bile çakmamıştır değerli arkadaşlarım. Pendik Belediye Başkanı artık bu şehirde Pendik'in büyümesini engelleyen en önemli unsur haline gelmiştir. Mutlak değişmek zorundadır. Tam da bu noktada Pendik'in daha refah ve modern bir şehir olabilmesi, İstanbul'da ve ülkemizde hak ettiği marka değere ulaşabilmesi için kimseyi ötekileştirmeyen vizyoner bir yönetime ihtiyacımız olduğu çok açıktır. Sevgili Pendikler, Bu şehirde bazı sorunlar hiç değişmiyor. Ben bu şehirde onlarca yıldan beri sorunları değişmeyen mahalleler, bölgeler ve insanlar biliyorum. Ben bu şehirde yıllardan beri çözülemeyen imar ve mülkiyet sorunları olduğunu biliyorum. Bu mahalleleri yakından tanıyorum. Pendik'in her tarafını dolaşın. Yaklaşık 30 yıldan beri, 40 yıldan beri bu mahallelerin, bu sokakların, bu caddelerin, bu meydanların hiçbir tanesi değişmedi değerli arkadaşlarım. Bakın Pendik Çarşı hep aynı. Kaynarca'ya gidin hep aynı. Fevzi Çakmak Çamçeşme'ye çıkın hep aynı. Hiçbir şey değişmedi. Ertuğrul Gazi Mahallesi, Sülüntepe Mahallesi, Kavakpınar Mahallesi yıllardan beri hiç gelişmedi, hiç değişmedi. Pendik'te bunların yanında değişmeyen bir tek şey daha var değerli arkadaşlarım. Pendik'te bunların yanında değişmeyen tek bir şey daha var. O da belediye etrafından nemalanan, en büyük imar rantlarından yararlanan bir avuç insan. Pendik'in neresine bakarsanız bakın onları görürsünüz. İsterseniz lisenin önüne bakın, Batı Mahallesi'ne bakın, isterseniz Sapan Bağları'na bakın, isterseniz Kaynarca'ya bakın, isterseniz Yenişehir Mahallesi'ne bakın. Nereye bakarsanız bakın, o imar rantına düşkün, belediyenin etrafından nemalanan, sayısı 10'u 15'i geçmeyen, 3-5 aileden oluşan bir avuç insanı görürsünüz. Pendik'in her yerinde bunları görürsünüz değerli arkadaşlarım. İşte ben bu düzeni değiştirmek, ilçemizin bütün kaynaklarını yiyip bitiren o bir avuç insanın yerine Pendiklerin hakkını alması için ve bu insanlardan Pendik'in kuşatmasını, Pendik Belediyesi'nin kuşatmasını kaldırmak için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Bir takım insanların ayrıcalıklı özel imar planları 3 ayda belediye meclisinden geçerken 30 yıldır imar bekleyen Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki, Sülüntepe Mahallesi'ndeki vatandaşlarım imar haklarını alabilsinler diye Pendik Belediye Başkanlığı adayım. 30 yıldır tapu sorunu çözülsün diye bekleyen Çınardere Mahallesi kardeşlerim bir an önce tapularına ulaşabilsinler diye Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Deplasmana giden amatör spor kulüplerimiz var. Buradan Pendik'ten kalkıp bazen Ataşehir'e gidiyorlar. Kendi yandaş bir takım vakıf ve derneklere tanıdıkları hakları bile tanımayan bu amatör spor kulüpleri için belediye başkanlığı adayım. Bir de Pendik'teki okullarımız gerçekten çok sıkıntıda, çok zorda. Hemen her gün çok sayıda eğitimciyle konuşuyorum. Okulları ziyaret ediyorum. Kimisinin tuvaletleri paramparça, kimisinin sınıflarına bile girilemiyor. Bunları sürekli olarak sosyal medyada paylaşıyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak çok ciddi buralara yatırımlar yapıyoruz. Özellikle Pendik'te. Bu okulların kimisinin çatısı akıyor, kimisinin spor malzemesi bile yok. Belediyenin dağıttığı spor malzemelerinin raflarda patladığını söyleyenler var. Kendi aralarında hem de 3-5 kişi değil, çok sayıda okulda. Okullarımız çok zor durumda gerçekten değerli arkadaşlarım. Atatürk büstleri kırılmış, yıkık dökük vaziyette.
Ancak bir takım kişisel reklam ve PR harcamalarına bu belediye dünya kadar para harcarken bu okullarımızın en küçük, en küçük ihtiyaçları için bile bir kuruş bile kaynak ayırmadığını biliyor muydunuz değerli arkadaşlarım? Biz işte gerçekten bu şehrin çocukları gerçekten kaliteli bir eğitim alsınlar diye Pendik Belediye Başkanlığı'na aday olduk. Mahalle aralarında beton blokların arasına sıkışmış, uyuşturucu başta olmak üzere çeşitli kötü alışkanlıkların pençesine düşmemek için mücadele eden çocuklarımızın ve gençlerimizin daha iyi yaşam alanlarına kavuşabilmesi için, sosyalleşebilmesi için ve gelir adaletsizliği çeken çocuklarımıza, gençlerimize fırsat adaleti sağlamak için Pendik'te Belediye Başkanlığı adayım. Kadınların yaşamın her alanda yer alabilmeleri, kendilerine zaman ayırabilmeleri, çalışabilmeleri için kreşler, kurslar hazırlamak ve belediyede kadın eli değmesi için, belediye yönetiminde kadınların olabilmesi için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Değerli arkadaşlarım, Pendik Belediyesi'nde kadın adı yok. Pendik Belediyesi'nde kadın adı yok. Geçen dönem bir tane başkan yardımcısı vardı. 5 sene içerisinde artık o da yok. Belediye kadroları arasında kadınlar yok. Kadınlar bu belediyede önde olsunlar, bu belediyenin yönetiminde olsunlar diye Pendik Belediye Başkanlığı adayım değerli arkadaşlarım. Dernekler ve sivil toplum örgütleri gerçekten çok zor bir iş. Ancak bu ekonomik koşullarda da faaliyet sürdürmeye devam ediyorlar. Derneklerimizin herkesin kendi kültür ve geleneğini yaşattığı ama aynı zamanda ortak bir Pendikli kültürünü oluşturabilmesi için de ve onlara katkı sağlayabilmek için de Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Pendik'te özellikle merkez mahallelerde yaş ortalaması çok yüksek. Yaş almış büyüklerimizin güvenle sosyalleşebileceği ve ihtiyaçlarının karşılanabileceği alanlar yaratmak için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Sonuç itibariyle bu şehirde yandaşlık, partizanlık, ötekileştirme, imar rantı sona ersin. Pendik'te gerçek bir değişim başlasın. Pendik'in kaynaklarından bir avuç insan ya da 3-5 aile değil, Pendiklere yararlansın diye Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Değerli Pendikler, bu şehrin sorunlarını mahalle mahalle, sokak sokak biliyoruz. Sadece sorunları değil, özellikle İstanbul yönetiminde bulunmamızdan kaynaklı olarak tecrübemizle birlikte çözümleri de biliyoruz ve çözüyoruz. Pendik Belediye Meclisi'nde size bahsettiklerimden çok daha fazlasını meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte sürekli olarak dile getiriyoruz. Sadece dile getirmiyoruz. Belediye meclisinde çok zaman bunların çözümlerini anlatıyoruz. Yani sadece eleştiren değil, yol gösteren bir tarafımız da var. Büyükşehir Belediyesi'nde de yetki alanımıza giren her konuda her sorunu çözdük, çözmek için mücadele ettik. İnsan ayırmadan herkesin yanında olduk. Geçen dönem yarım bırakılan projeleri biz bitirdik. İnşaatı başlamadan durdurulan Pendik Kaynarca metro hattını biz başlattık. Önümüzdeki sene Hayata geçireceğiz, seferler başlayacak. Kreşleri, ders atölyelerini, Hasan İzzettin Dinamo Kütüphanesi'ni biz yaptık. Çınardere Mahallesi'nin imar planını, Kavakpınar Gülyıl Caddesi olarak adlandırılan bölgenin imar planlarını biz yaptık. Sanayi Mahallesi'nin yıllardan beri bekleyen imar planlarını biz hazırladık, meclise sevk ettik. AK Parti'nin bu konuda onay vermesini bekliyoruz. Kavakpınar alt geçidini biz bitirdik. Çok sayıda projeye de devam ediyoruz. Hem Pendik için hem de Büyükşehir için. Şimdi de önümüzdeki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte bir kez daha İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Pendik Belediyesi işbirliğiyle, değerli arkadaşlarım, ne yazık ki Pendik Belediyesi bu dönem içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Pendikler için önemi olan tek bir konuda bile ilişkiye geçmedi. Yok saydı. O siyasi anlayış, o partizan anlayış, bütün Pendiklere şikayet ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yok saydı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Pendik'te yapacağı bütün yatırımları da engelleme çabasına girdiler. Değerli arkadaşlarım, biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içerisinde Pendik Belediyesi'nde ve Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu ile birlikte Pendik'in bütün sorunlarını çözmek için Pendik Belediye Başkanlığı adayız. Değerli partili arkadaşlarım, yapacağımız çok şey var. Bu anlattıklarım hiçbir şey bile. Yapacağımız o kadar çok şey var ki ama bunları ben tek başıma yapamam. İlçe yönetimimizle, ilçe başkanımızla ya da belediye meclis üyelerimizle birlikte yapamayız. Bunları hep birlikte yapabiliriz. Bu sorunların Pendik'te üstesinden hep birlikte gelebiliriz değerli arkadaşlarım. Biz Pendik'te yapılacak her şeyi ancak sizlerle birlikte başarabiliriz. Sizlerle birlikte mücadele etmek ve hayallerimizdeki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını kurmak için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Sevgili Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, örgüt emekçisi arkadaşlarım, sadece sizlerle birlikte değil, sadece biz değil, siyasi görüş, memleket, mezhep ayrımı yapmaksızın, bu şehirde yaşayan herkesle birlikte bu düzeni değiştirmek ve değişimi birlikte başarabilmek için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Değerli Pendikler, kuracağımız Pendik İttifakı'na çok inanıyorum. Pendik'te yaşayan her toplumsal kesimin kendisini temsil edildiğini görebileceği Pendik İttifakı mücadelemizin temeli olacaktır. Bu değişimi Pendik'te birlikte başaracağız. Toplumcu, katılımcı, şeffaf ve kimseyi ötekileştirmeyen, insan ayırmayan, bir avuç insan için değil, Pendik ve Pendikler için. Erkenden uyuyan değil, yaşayan bir Pendik için. Çocukların çocukluklarını yaşayabilmesi için, gençlere fırsat eşitliği vermek için, kadınların yaşamın her alanında hak ettikleri yerleri alabilmesi için, rantsal değişim değil, kentsel dönüşümü gerçekleştirip insanların güvenli evlerde yaşayabilmesi için Pendik Belediye Başkanlığı adayım. Değerli arkadaşlarım, Son sözüm şudur. Son sözüm şudur. Değişimi Pendik'te birlikte başaracağız. Değişimi Pendik'te birlikte başaracağız. Değişimi Pendik'te birlikte başaracağız. Yolumuz açık olsun. Saygılar sunarım. Bu arkadaş da sürekli benim yerimi alıyor. Böyle mi? Sesi alabilir miyim? Değerli arkadaşlarım, ses, evet değerli arkadaşlarım, konuşmamın sonunda oğlumla fotoğraf çektikten sonra sizlere ailemi tanıtmak istiyorum. Eşim burada, Evrim. Annem burada, yengem burada, kardeşlerim burada, yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Hepiniz hoş geldiniz. Gelin böyle, anne gelin, Evrim gelin.
Evet, buradayız. Başkanım gözler bende.
Ben de.
Evet.